يؤمنون بما
Hayali gönlümde kınayı vahı dost Ali dost, acep görür müyüm?
Gaziantep Valimiz Sayın Davut Gül Beyefendi alanımız.
لا ريب فيه أولئك على أأنذرتهم أم لم تنذرهم آمنا بالله صدق الله العظيم.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Şahinbey Belediye Başkanım, kıymetli Hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar. Şahinbey Belediye'mizce yapımı tamamlanarak birazdan hizmete açılacak olan Çapalı Sosyal Tesisimizin açılış merasimine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Güzel bir etkinlik için bir araya geldik. Gaziantep birlikte yaşama kültürünün yüksek olduğu bir şehir. Bunu her sokağında görebiliriz, her köyünde görebiliriz, her caddede görebiliriz. Ve buradaki belediye başkanlarımız başta olmak üzere yöneticilerimiz vatandaşın her talebini kendi ihtiyacı gibi, kendi talebi gibi kabul edip imkanlar ölçüsünde çözmeye çalışıyor. Bugün burada Şahinbey Belediye'mizin yaptığı cemevinde de bunu görüyoruz. Bundan sonra yine Şahinbey Belediyesi'nin bu köydeki ihtiyaçları dinledi. Halı saha ve benzeri ihtiyaçlar. Bunların da çözüleceğini görüyoruz. Bizim çözülemeyecek hiçbir sorunumuz yok. Kardeşliğimizi muhafaza ettikten sonra, birliğimizi, bütünlüğümüzü muhafaza ettikten sonra hepsi olur. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Gaziantep'teki bütün cemevlerinin ihtiyaçları tespit edildi. Toplantı yaptığımızda sağ olsun Mehmet Tahmazoğlu Başkanımız dedi ki, Şahinbey'deki cemevlerinin bütün ihtiyaçlarını biz karşılayalım dedi. Kalanlarını da özellikle taşra ilçelerde Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Hanım biz karşılayalım dedi. Dolayısıyla da tam Gaziantep modeliyle cemevlerinin ziyaret edildiğinde eksiklik olarak görülen bütün ihtiyaçları tespit edildi ve bunların Şahinbey'dekini, Şahinbey Belediye'miz, diğer ilçelerdekini de Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarıyla çözüm süreci başladı. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Sorun varsa sorunu çözme iradesi de var. Bu şu anlama gelmiyor. Bütün sorunlarımız çözüldü. Hiçbir eksikliğimiz kalmadı.
Bundan sonra yapılabilecek her şey yaptı anlamına gelmiyor. Hayat devam ediyor, beklentiler devam ediyor, yeni yeni talepler olacaktır. Ama geçmişte çözülenlere bakıldığında bundan sonraki taleplerin de çözülme iradesini görüyoruz. Ben bu anlamda bu talepleri bize ileten dedelerimize çok teşekkür ediyorum. Dedelerimizin bu işi sahiplenmesi, dedelerimizin bu işi gelecek kuşaklara aktarması bizim için çok önemli. Ben bir kez daha Şahinbey Belediye Başkanımız ve bütün ekibine teşekkür ediyorum. Bugün bu güzelliği paylaşan, bu açılışı yalnız bırakmayan her birinize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ben öncelikle bu binanın, e, cemevimizin yapımında emeği geçen, temelinden çatısına, projesine kadar emeği geçen Şahinbey Belediye Başkanımıza ve ekibine, emeği geçen tüm personele teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel bir katkıyı, böyle güzel bir binayı Şahinbey'imize, köyümüze, mahallemize kattıkları için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi tesislerimizi açmaktayız. Böyle güzel tesisleri şehrimize, ilçelerimize kazandırmaktayız. Bu anlamda da yine teşekkür ederim. Bu anlayışla yine Şahinbey Belediye Başkanımız şehrin her tarafında hem sosyal tesis anlamında kalmıyor. Kültür merkezi, spor salonları, spor tesisleri gençlerimiz için çok büyük projelere imza atmaktalar. Ben belediye başkanımıza bu yapmış olduğu cem evi tesisimiz için çok teşekkür ediyorum. Mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bizim için talepler çok önemli. Vatandaşın talebi bizim başımızın tacı. Buraya daha önce de geldiğimizde burada derme çatma bir bina vardı. Cemevi olarak kullanılıyordu. Dediler ki burası hakikaten çok da küçüktü, çok da harabeydi. Bilenler daha iyi biliyor. Buraya yeni bir tesis yapalım. Baş üstüne dedik. İsmet Başkanım da ifade etti. Dedim ekibi de gönderdim. Ne talep ediyorlarsa, ne şekilde istiyorlarsa o şekilde yapalım. Çünkü bizim standart yaptığımız diğer köylerimizde, şehrin içerisinde tesislerimiz var. Ama burası daha farklı bir taleple kullanılacaksa vatandaşın ihtiyacı, talebi, beklentisi neyse o şekilde yapalım dedik. Ve oradan gelen talep üzerine altta erkek ve bayan iki tane yemekhanemiz, yine lavabolarımız, mutfağımız olmak üzere var. Altta yine bir muhtarlık ofisimiz var. Üst katta da E, geniş bir salonumuz var. Yine sınıfımız var, mutfağımız var. E, inşallah biraz sonra gezdiğimiz zaman da göreceksiniz. Sayın Valimin de dün yine bir yerde ifade ettiği gibi yükseklik olarak da kat yüksekliklerimiz kalabalık e, cemaati içine aldığında nefes alabilecek yükseklikte yapılmış tesisimiz. Bugün de açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. İçinde güzel ibadetler, dualar yapılsın. Ki buralar kullanıldıkça e, sevabımız hepimizin artıyor. Bu birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin en güzel göstergesi. Tüm katılımcılara ben çok tekrar teşekkür ediyorum. Cemevimizin e, Çapalı mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Önde bulunduğumuz bugün açılışını yapacağımız oldukça önemli bir eserin e, açılışını gerçekleştireceğiz. Ben başta Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu Bey ve ekibi olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Yola çıktığımız zaman da çok iyi hatırlıyorum. Burada bizlerle beraber görev yapan arkadaşlarımız da vardır. Birçok köyümüzde içme suyu dahi yoktu. Şu anda hamdolsun içme suyu, kanalizasyonu, yolu, asfaltı, her türlü eksiklikleri Büyükşehir Belediye'miz bir taraftan, Şahinbey Belediye'miz bir taraftan, Şehit Kamil Belediye'miz bir taraftan çalışarak tüm eksiklikleri gideriyorlar. Gaziantep'in çehresini değiştirdiler. Ama hayat devam ettiği müddetçe de eksiklikler mutlaka olacaktır. Biz bu eksiklikleri gidermek için çok yoğun ve işbirliği içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin başta olmak üzere ilçe belediye başkanlarımız ve Sayın Valimizin desteğiyle, milletvekillerimizin, bakanımızın desteğiyle şehrimizin tüm ihtiyaçlarını gidermek için gayret ediyoruz. Ben bu açılışı yapılmakta olan cemevimizin, sosyal tesisimizin hem köyümüze, hem ilçemize, hem şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz cemevinin ilçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu topraklar öteden beri birliğin, beraberliğin, kardeşliğin bütün renkleriyle yaşandığı topraklar. Bu topraklar öteden beri Ehl-i Beyt sevgisiyle, aşkı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ile, Ehl-i Beyt'in öncüsü Hazreti Hüseyin Efendimizin sevgisiyle yoğrulmuş müstesna topraklar.
Bize miras olarak gelen bu birliği, bu muhabbeti, bu sevgiyi bize düşen bizden sonraki nesillere de taşımaktır. Bugün işte bu birliğin, beraberliğin adresinin açılışında bulunmaktan bahtiyarlık duyduğumu ifade ediyorum. Açılışını gerçekleştirdiğimiz cemevimizin bir kez daha ilçemize, ilimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Hem kendim adıma hem de köylüm adıma şükranlarımı iletiyorum. Bunun dışında herhangi bir konuda yardımınızı esirgemediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılarımla selamlar.
Allah Allah, Allah Allah, vaktimiz hayrola, hayırlar ferhi ola, şerler def ola. Münkir mat münafık berbat ola. Hizmete açılacak olan bu ibadethanemiz hakikate giden yol ola, insan-ı kamil yetiştire. Bu cemevimize emeği geçen canlarımızı hak hizmetleri divan dergahına kaydeyleye. Nur ile bir kereme Ali Gülbenk Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçeminde mine hümümine ya Ali.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.